Kardeşlerim, videomuza geçmeden önce çok kısa size bir ürün tanıtacağım. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi RGB kendi kendine build attıran bir figür Einstein. Haydi videomuza geçelim kardeşlerim. Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün Luis ve Musti Başkan'la birlikte Fortnite Battle Royale oynuyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bulduk abi.
Arkadaşlar bu arada bu videoyu 10.000 beğeni yapıyoruz. Beğenilere abanıyoruz. Oyun Fatih'in gücünü gösterelim. Luis ne yapıyorsun be ya?
İyi. Ne yapayım be?
İyi, iyi kanki. Boss var burada.
Abi boss beni öldürüyordu.
Geliyorum. Nerede bu? Build yapmaya falan gerek yok. Direkt vurayım ben. Gel buraya. Ya bu build'e gerek yok zaten. Bu build'de e-sporcular tribe girer. Eyvallah. Arkadaşlar bildiğiniz gibi kanalımız 600.000 aboneye yaklaşıyor. 600.000 abonede bomba bir çekiliş yapacağız abi. Aynen böyle devam. Aynen böyle devam. Musti sen ne yaptın kanki?
Abi Fatih takılıyorum.
Takılın abi, takılın.
Oyun oyun. Müzik açayım mı?
Mustafa abi.
Efendim?
Bir roleplay açtık abi.
Ha.
Hani açılır mı abi şurada?
Arkadaşlar bu arada Oyun Fatih ailesi Musti Başkan ve Luis olarak Vizyoner Roleplay'e bekliyoruz hepinizi. GTA 5 sunucumuz Roleplay.
Evet. Start Community'ye teşekkürler. Alımlar açık. Teşekkürler.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi geçen sezon bomba teoriler yapmıştık. Yakında canlı yayınlarımızda teorilere tekrardan başlayacağız. Bildiğiniz gibi geçen sezon nükleer santralin patlayacağını söylemiştim. Başka ne söylemiştim bakayım. E2 kaynar kuleler gider bir dahaki sezon. Koca Kelözüm gitti, patladı burası da arkadaşlar. Böyle teoriler. Tanker Necla.
Attım kanka ne?
Kır oğlum bunu.
Dur abi başladı.
Luis kanka ben bir lavaboya gidiyorum. Şurada benim koru.
Arkadaşlar Musti Başkan kanalında GTA 5 roleplay videoları çekiyorum. Bu arada Instagram'ım Mustafa SMSK10.
Abi şimdi yanlış anlaşılma olmasın.
Teşekkür ederim.
Ne videosu çekiyorsun?
Ha. Ya, bir daha sor. Ne dedin sen?
Ne videosu çekiyorsun Mustafa abi Musti Başkan kanalı?
GTA 5 roleplay
Oğlum ne oluyor lan? Ne
GTA 5 yok.
videosu kardeşim.
oluyor lan? Yine reklam mı yaptınız lan kanalımda?
Luis yaptı ya Fatih.
Yok, yok abi, yok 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 abi.
Al terbiyesiz bunlar arkadaşlar. Terbiyesizler. Evet bakalım arkadaşlar kaç kişi olmuşuz videomuzda. 1500 kişi olmuşuz. Helalsiniz arkadaşlar. İşte böyle böyle devam işte. İşte böyle devam. Bomba çekilişlerimiz olacak yakında.
Story atacak mısın Fatih?
Birazdan bir sürü story patlatırım ben. Gel Luis şuradan. Bu ilk yapmam normalde ama buradan çıkmak için artık şart arkadaşlar. Farz-ı kifaye. Kardeşlerim bu arada Rust sezonumuz bomba gibi gidiyor. Efsane. Helalsiniz. İzlenmelerimiz çok iyi. Yakında yeni sezonda başlayacağız. Bazı terbiyesizler bizi ghostluyor. Ama biz onlara gereken cevabı izlenmelerimizle, beğenilerimizle veriyoruz.
Helal be.
Ne satıyormuş bu? Tamam. Gel Luis, bu bir şey satmıyor. Atla. Oğlum bura lan. Dinçer abi. Bunu Dinçer abiye bir söyleyelim, bug'a girdi.
Abi.
Luis adam geliyor oğlum. Ne yapıyor bu?
Biliyorum abi.
Ne yapıyor bu terbiyesiz? Bu ulti yapmıyorum. Şuraya saklanayım, bu ultiye gerek yok. Çatıya çıkalım.
Abi tarama tekniği uyguluyorum.
Roket atar. Ezik silah. Öldü. Bak terbiyesize bak. Bu ult tribine giriyor. Ya bu build yapanları anlamıyorum ya. Ne gerek var onu anlamadım ki. Patlıyorum. Patlıyorum. Build yapacağız mecbur. Ölmeyelim şimdi. Bak bak bak. Terbiyesize bak. Luis nasılsın, aldın mı?
Adamlar var.
Ama dikkat et. Bunlar NPC oğlum. Oğlum benim. Luis gel oğlum buraya. Gel buraya.
Biliyorum abi. Bildim abi.
Sen bu binayı kaldırabilir misin?
Tamam abi.
İşte. Benim namımı da kaldıramazsın oğlum. Hadi yürü git şimdi. Luis ne yaptın oğlum? 4 kişi kaldı yine.
Abi adamları gördüm.
Bekleye bekleye birinci olduk. Dağın başında bekliyoruz kardeşlerim 2 saattir.
Adamlar şu tarafta abi.
Alalım alalım abi, gel. Gel.
Tamam abi.
Aa. Bekliyorsunuz burada, gel. Gel Paradox sen de. Bu ne? Gitti. İzleyin. Bu ilde gerek yok. NPC'ymiş olsun. Kardeşlerim yakında Jilet Ailesi vs Oyun Fatihi ekibi Fortnite vs videosu gelecek kanalımızda. Beklemede kalın o yüzden. Dersleriniz var biliyorum. Derslerinize çalışın abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı değil o. Ne yaptın Luis, vurdun mu onu?
Bulamadım bir türlü bunu ben.
Oğlum NPC vuracaksın işte. Nereye sıkıyor? Adam var galiba. E bu vurulmuyor.
Yanına kaydım ben.
Abi büyük ihtimal bug var. Dinçer abiye yollarız bunu, tamam. Gel.
Şunu buldum abi.
Ne bu go bakayım? Luis yine ne buldun oğlum ya? Yine ne buldun ya? Bu çocuk var ya öldürecek beni ya, öldürecek beni.
Abi ben
Bakayım. Sonunda.
bu... Nasıl botmuş ya? Haydi da neyse.
Luis ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor abi?
Adam bana bir şeyler yapıyor, gel.
Geliyorum abi.
Ulan Luis, ulan Luis.
Bu build at abi. Abi ölüyorum.
Bu ilde inanmıyorum oğlum ben.
Abi.
Mantara bak mantara.
Abi kaçıyorum ben.
Kaç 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 kaç. İşimiz kaçmak zaten. Ölüyorum Luis.
Ahmet. Değil. Abi. Abi öldüm abi.
Öldü, öl, öl oğlum. Eyvah. Ne yapıyor bu adam ya? Build muilt atıyor, tribe giriyor.
Abi burada adam.
Tamam. Şöyle bir build atayım, bunu Ahmet'ten görmüştüm. Öyle yapıyordu.
Yukarıda kalsın arkadaşlar. Gelecek zaten. İllaki gelecek. Şöyle yanlışlıkla build atıyorum birazcık. Al oğlum al. İlla roket mi atalım ezik gibi? Kardeşlerim bildiğiniz gibi roket main'im. Kardeşlerim bu arada Rust serimiz bomba gibi gidiyor. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Ne bu?
Abi adam Bambi galiba. Abi. Olamadım.
Bu build'e gerek yok. Şöyle atalım. Kardeşlerim bomba bir video oldu.
Helal abi.
Kardeşlerim bomba gibi bir video oldu. Beğenilerinizi eksik etmeyin. En az 10.000 beğeni bekliyorum buna. Bir dahaki videolarda görüşürüz.
Görüşürüz.
Luis oğlum gel buraya. Gel buraya gel.
Geliyorum abi. Geldim abi.
Sen bu build'leri kaldırabilir misin oğlum?
Hayır abi.
İşte benim namımı da kaldıramazsın. Hadi yürü şimdi.
Vay, iyi racon Fatih.
Yürü şimdi.
O!
Kardeşlerim 600.000 aboneye az kaldı. 600.000 abonede bomba bir çekiliş yapacağız. İhtiyacı olan kardeşlerimize. Ölüyorum Luis, bir adam daha. Bu build'e gerek yok zaten. Saçmasa. Bu build tribine giriyor. Aşağıda bekleyeceksiniz arkadaşlar. Bekliyorum. O gelecek zaten.
2 vurdum.
Gelecek zaten. Hadi oğlum.
Abi biraz hareket etmesen abi.
Gelecek zaten o. It's B.